Eğer biri seni kontrol etmeye geldiğinde uyuyor gibi yaptıysan bir parmağını indir.
Hep anamıza babamıza yaparız.
Kurnazlık testi.
Aha!
Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen kurnaz birisin demektir.
Leş leş kole.
Ama son soruda sadece en kurnazlar parmak indirebilir.
Ses gitti.
Eğer birinin konuşmasını gizlice dinlediysen bir parmağını indir.
Bir kere yapmıştım, siz yapmayın ya.
Eğer birinden kopya çektiysen bir parmağını indir.
Kopya çekmek günahtır. Hiç çekmedim hiç.
Eğer videoyu beğenip kanala abone olduysan bir parmağını indir.
Bunu siz yapabilirsiniz canlarım canolarım.
Eğer bir şey kırıp ya da bozup başka birini suçladıysan bir parmağını indir.
Yok ya, o da iftira alıyor, günah.
Eğer dişlerini fırçalamadığın halde fırçaladım dediysen bir parmağını indir.
Bunu doktora demiştim.
Eğer başkasının özel notlarını gizlice okuduysan bir parmağını indir.
Yok ya, sadece sınav notlarını okuyorum.
Eğer birinin telefonunu gizlice karıştırdıysan bir parmağını indir.
Çaktırmayın, yaptım. Hiç kimseye söylemeyin aramızda.
Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiye hiç yalan söylediysen bir parmağını indir.
Asla dedeme yalan söylemem.
Eğer ders çalışıyorum deyip aslında başka bir şey yaptıysan bir parmağını indir. Kaç
Yapmadım.